While walking in the woods one day, Chris and Martin saw something strange. A little leaping lemur who liked to bounce and play. They followed their new bouncing friend, not knowing where this adventure would end. The animals were headed just around the bend.
Where are they going?
I don't know.
How do we get there?
Come on, let's go. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. New animal friends to see. Animal Junction's the place to be.
Elephants charging, baboons are leaping, wild dogs running and nobody's sleeping.
Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. At Animal Junction, we're waiting for you.
Zoboomafoo.
Zırh. Pekala Chris, sence kaç mil gitmişizdir?
Bilmiyorum. Yüzlerce olmuş olmalı.
Bir kaplumbağa. Hop. Ay.
Aa, aa, aa.
Oh. <laughs> Aa. Gördün mü? Çok iyiydi Chris.
Oh, iyi ki kaskım başımda. Kafamı bir zırh gibi koruyor. Evet, <laughs> bu iyi oldu.
İkimizin de zırhı var.
Hey dostum, eğer kafanı kabuğundan dışarı çıkarmazsan Zabu'yu kaçıracaksın. Hadi onu çağıralım.
Zoboomafoo!
Zabu!
İşte orada.
Buraya gel dostum. Ay, çok hızlı. Merhaba Zabu.
Aa, selam Zabu.
<laughs>
Oh. Yiyecek bir şeye ne dersin?
Konuşmuyor ama aç bir maymuna neyin iyi geleceğini biliyorum. Ceviz. Onların da zırhları vardır. Kabuk içindeki cevizi koruyor.
Aynı kask gibi yaratılmış Chris. O da içindeki cevizi koruyor.
Evet, çok ilginç Martin.
Zabu, senin için cevizim var. Biraz ister misin? Evet, al bakalım.
Evet. Affedersiniz. Zoboomafoo! Oh, ah, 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 ah. Gerçekten de. Ah, ah. Merhaba kaplumbağa. Benim de seninki gibi bir kabuğa ihtiyacım var. Çünkü etrafa çarpıp duruyorum. Çocuklar.
Evet Zabu.
Biliyor musunuz? Beni koruması için kaplumbağanınki gibi bir kabuğa ihtiyacım var.
Evet, kabuklar mükemmel bir zırh gibi
Zırh.
<laughs> Korunmak için zırh.
yaratılmıştır.
Evet, çok güzel. Ne bu? Ha, zırhı istediğim yere götürebilirim ve orada istediğim gibi sıçrayabilirim. Aşağı sıçrayabilirim, yana sıçrayabilirim.
Oy, ay, ay, dur.
Zırhı taşıyabilirim yani. Hop! Oh! Oh!
Hop, seni yakaladım Zabu.
Oh! Ah! Ah!
<laughs> Zabu.
İyi misin Zabu?
Hmm, İçimde bugünün çok zor geçeceğine dair bir his var.
Ah.
Neden Zap?
Neden mi? Çünkü sürekli yaralanıp duruyorum. Biraz önce üzerine oturduğumda olduğu gibi. Acaba ne olabilir? Pekala. İki gözü ve burnunda bıyıkları vardı. Bütün vücudumda dikenler vardı. Sonra bu dikenli dostumun üzerinde oturduğumu fark ettim. Vay! İki dikenli ve bıyıklı hayvan. Ne olduklarını biliyor musunuz?
Pekala, her yerinde diken vardı öyle mi?
Oka benziyor.
Evet, bu üzerine oturmak istemeyeceğim bir hayvana benziyor.
Taçlı Afrika kirpileri.
Vay canına, o hayvanlar şu anda burada.
Gerçekten ilginç görünüyorlar. Bir baksanıza. Kirpinin suratına daha yakından bakın. Gerçekten küçük gözleri, büyük burnu ve kulakları var.
Onların dikenli kısımlarına dokunmak istemezsin.
Ama her yerlerinde dikenler var.
Evet.
Hey kirpi, hayvan buluşma noktasına hoş geldin.
Harika yaratılmış hayvanlar değil mi?
Evet.
Bu hayvanlara kafalarının üzerindeki harika taç yüzünden taçlı Afrika kirpisi deniyor. Bu mohawk denilen özel bir saç kesimidir. Bu saç kesimlerini hatırladınız mı?
Tamam, bunu sen istedin. Evet yap. Aha.
Hey, size böyle sesleneceğim. Mo ve Hawk. Şimdi oklarınıza hakim olun. Wow, burnuna baksanıza. Yemek makinesinin oraları kokluyor. Acaba karnı mı aç?
Hey Martin, ne kokusu alıyorsunuz?
Aha. Elma. Harika.
Kirpilerin elmayı ne kadar hızlı yediklerini seyredin. Al bakalım dostum. Baksanıza ne kadar hızlı hareket ediyor. Şap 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 şap. Yap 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 yap. Çok hızlı, şuna baksanıza.
Nasıl yiyorlar? Buna inanamıyorum. Hey, burada başka bir şey var. Kapibara gelmiş ve o da elma istiyor.
Wow, senin yüzün neredeyse bir kapibara gibi. Evet, aslında sen ve Kapi birbirinize benziyorsunuz. Oklarınız dışında tabii. Mua.
Kapibara ve kirpi birbirlerine benziyorlar çünkü ikisi de kemirgen Zabu.
Kapibaralar en büyük kemirgendir. Ve onun ağaçların kabuklarını yiyen kuzeni Kuzey Amerika kirpisi gibi okları yoktur.
Kuzey Amerika'da yaşayan insanlar kirpilerin birer ağaç hayvanı olduğunu düşünürler.
Ama taçlı Afrika kirpileri yerde çok daha rahattırlar.
Yani bu kirpilerle Kuzey Amerika kirpileri arasında pek çok fark vardır.
otuz bir tüyünün hepsi de oyuktur.
Bunlar gibi içleri oyuktur. <laughs> O yüzden de çok ağır değillerdir.
Taçlı Afrika kirpilerinin okları daha uzun yaratılmış ve içleri sünger gibi bir maddeyle doldurulmuştur.
Ama süngerler kirpi oklarından çok daha iyidir.
Süngerimsi madde okları karmaşık gösterir ama aynı zamanda da daha parlak görünürler. Ve bu oklarla ilgili harika bir şey daha var. Kuyruğunun ortasındaki şu okları görüyor musunuz? Şu daha koyu ve oyuk olanları. Onlar uyarı okları olarak yaratılmıştır. Kirpiler kuyruklarını salladıklarında bu fazla yaklaşma anlamına gelir. Yani çıngıraklı yılanın kuyruğunu sallaması gibi.
Mesela benim bir aslan olduğumu düşünün. Eğer bu kirpilerden birinin üzerine atlamak istersem oklarını nasıl kullandıklarını görebilirsiniz. Şimdi ben bir aslanım ve atlıyorum. Aman Allah'ım, sesi duyuyor musunuz? Harika değil mi? Harika. Sanki karşısında gerçek bir düşman varmış gibi davranıyor. Geri geliyor ve şimdi de saldırıyor. Evet, harika, çok hızlı ve çabuk. Oklarını bana doğru tutuyor. Sesi çıkaran da kuyruğundaki oklar. Şu okları görüyor musunuz? Onları fırlatır ve böylece kimse onun yanına yaklaşamaz. Ama eğer yaklaşırsa oklarını da tam suratının orta yerine atıverir. Oo, çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli ve çok hızlı.
Oh, bu çok acıtır. O harika zırhın olduğun için çok şanslısın Mo. Hey Martin.
Evet Zap.
Biliyor musun? Ah, keşke ben de Mo ve Havk'a benzeseydim. <laughs> Ha? Keşke benim de beni koruyacak zırhım olsaydı.
Zaten var Zabu. Bütün hayvanların vücutlarını koruyan bir şeyleri vardır. Bazılarının kabuğu vardır. Sümüklü böcek gibi. Korunmak için kabuğunun içine girebilir. Ve yavrularına baksana, yumurtadan çıktıklarında üstlerinde çoktan kabukları vardır.
Ve sonra timsahlar. Derisi oldukça sert yaratılmış çünkü kabuktan yapılmıştır. Uzun dişlerindense hiç bahsetmiyorum. O çok güçlü yaratılmış bir hayvandır. Bunun için hiçbir hayvan onunla dalaşmak istemez.
Kuşları da unutmayın. Tüyler de bir zırh kadar sert olabilir. Ördeklerin ve penguenlerin olduğu gibi. Tüyleri onları sıcak ve kuru tutar. Yani soğuk suya karşı bir zırh. Ve bazılarının da senin gibi kürkü var. Mesela kutup ayısı. Onların kürkleri kazaklarımız bizi kışın nasıl sıcak tutuyorsa onları öyle sıcak tutar.
Ama ben daha güçlü ve sert bir şey istiyorum ki artık bir tarafımı incitmeyeyim.
Paten korumaları gibi mi?
Evet, ya da zırhlı kıyafetin gibi, hatırladın mı ha?
Evet. Şimdi beni kimse geçemez. O. Hmm, muzlu pasta.
Evet. İşte benim istediğim zırh öyle bir şey. Evet.
Hı?
Hı? Hı? Ha, tabii pasta olmadan.
Sadece birkaç ölçü almamız gerekiyor.
Ha, evet bakalım.
Evet, bakalım kafan ne kadar büyükmüş.
Aa, tamam. Aa, evet, şu, şu mu şu mu
Bir beyzbol topu kadar, hemen not
Ah,
şunu mu uzatayım?
alıyorum.
Evet.
ve şimdi de kolların.
Aha. E, şimdi de karnına bakalım.
Oh, oh tamam.
Oldukça doymuşsun Zabu. Evet evet.
Şimdi sıkı tutun, ayağına bakacağız.
Oh, gıdıklanıyorum ama ben gıdıklanıyorum.
Evet, bir de burası ayaklar.
Ha. Oh.
Yedi buçuk santimetre.
Neymiş? Not alıyorum. Evet, çok güzel. Yedi buçuk santimetre ölçüleri aldık. Artık zırhı yapabiliriz.
Ee, zırh mı? Zırh, zırh. Wow. Wow.
Pekala Zap.
Oh, bana bakın. Hey. Hop. Hop. Ha. Ha. Hey, canım yanmadı. Hua. Ah, affedersiniz, affedersiniz. Ah, affedersiniz, affedersiniz. Ah, affedersiniz. Ah. Oh, ah. Affedersiniz. Eh. Etrafa çarpıyorum ama canım hiç yanmıyor. Zırhım çok sert. Wow. Oh.
Zırh bir harika Zabu. Ama yine de seni yavaşlatıyor. Sırtında bir kaplumbağa kabuğu olsaydı ne kadar yavaş yürürdün acaba? Ve yengeçlere de milyonlarca yıl hiç değişmeyen harika zırhlar verilmiştir. O kadar zaman geçmesine rağmen yengeç hala yavaş bir hayvan.
Mo, Hawk, zırhımı sevdiniz mi?
Biraz huzursuzlar Zabu. Ne olduğundan pek emin değiller. Senin zırhının tuhaf ve gürültülü olduğunu düşünüyorlar.
Ah, ama hala benim Zabu.
Hey hoo hubba hubba, hey hoo hubba hubba. I'm still Zabu under all of this armor. Hey hoo hubba hubba, hey hoo hubba hubba. I'm still Zabu under all of this armor.
Yağmur geliyor, yağmur.
Oh, oh. Yanlışlıkla Madagaskar yağmur dansını yapmış olmam gerekiyor. Oo. Hmm. Hah. Hey çocuklar. Bir şey oluyor. O. Şu kırmızı şey de ne? Hareket edemiyorum. Ah.
Neler oluyor çocuklar?
Zabu'nun zırhı yağmurda paslandı. Hareket edemiyor.
Ona çıkmasında yardım etmeliyiz. Gördün mü Zabu, demir oksitlendiğinde de işte bu olur. Yağmur oluşmasını hızlandırdı ve buna da pas denir. Dur, dur, neredeyse bitti. Dur, sakin ol. Hop, ay.
Oh, böyle daha iyi. Teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil.
Peki şimdi bana paslanmayacak yeni bir zırh yapabilir misiniz? Ve daha yumuşak ve daha az gürültü yapan bir şey olsun. Lütfen, lütfen.
Başka bir şey.
Hmm, hayır, hepsi bu kadar.
<laughs>
Bu zor bir şey Zab. Hayvanlara başka ne tür zırhlar verildiğini bir düşünelim bakalım.
Buna ne dersiniz? Bu soğuk suya karşı çok iyi bir zırhtır. Deniz aslanlarının iki kat korumaları vardır. Yağ ve kürk. Ve deniz ineklerinin de onları sıcak tutacak bir sürü yağları vardır. Eğer yağ olmasaydı bir balina buzlu suda hayatta kalamazdı.
Sanırım ben o şekilde dalların arasında zıplayamazdım.
Aa!
Ha, zıpla mı? Ha, ha.
Sanırım büyük bir hapşırık geliyor.
A, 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 a.
Dikkatli ol. Aa!
Apçı!
Aa! Oh! Ay, çamur da zırh olabilir. Filler çamuru kullanırlar ve gergedanlar da onun içinde yuvarlanmaya bayılırlar. Bu sayede kendilerini böcek ısırıklarından korurlar. Su bufaloları da çamur içinde yuvarlanmaktan çok hoşlanır. Ve bir de çamuru kürküyle çok iyi bir şekilde kazan büyük bir sürüngen tanıyoruz. Değil mi Kapi?
Çocuklar, Hawk birkaç okunu kaybetmiş.
Şey Zab, bazen kirpilerin okları dökülür, aynı saçların döküldüğü gibi. Çünkü aslında oklar da saç gibidir. Özel kesim bir kirpi saçı yani.
Vay canına, çocuklar, hadi dikenli zırhlardan yapalım. Kirpi zırhlarından. Bir sürü oka ihtiyacımız var değil mi? Ha?
Ok bulmak için harika bir yer ister misin?
Evet.
İşte orası.
Neresi?
Burada Zab, mağarada. Kirpi inlerinde her zaman bir sürü kirpi oku bulunur. İşte burada yani.
Yani burası kirpi ini mi?
Evet, kirpiler inlerini kaya oyuklarında, diğer hayvanların terk ettikleri deliklerde ve mağaralarda yaparlar. Birinde bir sürü oka rastlayabilirsiniz. Kirpilerin okları yeni çıkanlara yer açılması için dökülebilecek ve yerine yenisi çıkabilecek şekilde yaratılmıştır.
Vay Zabu!
Hoa, her yerimde kirpi var.
Aa, harika. Oo, oo, harika olmuş.
Hoa. Hey, teşekkürler Mo, teşekkürler Hawk. Kendimi kirpi gibi hissediyorum.
I feel different, not the same. This kind of feeling I can't explain. There's only one thing that I can do. I feel African crested porcupine-ish. How about you? Porcupine-ish. I feel porcupine-ish. <laughs> Porcupine-ish. I'm a pointy-haired prickler, shuffling all around.
African, crested, porcupine-ish.
Wow. Artık hiçbir şey bana zarar veremez. Ha, bu bana Zabulent'te olan bir şeyi hatırlattı. Ben yine sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, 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 sıçradım. Sonra bana bir kar topu çarptı. Hop! Ah!
Yakaladım, yakaladım.
Yakaladım.
Ay, ay, yakaladım.
Ha, evet, evet, yakaladım.
Bir tane daha yakaladım.
Sensit'in küçük kardeşleri Google'ı, sonra Nogendir'i, sonra da
Ay, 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 ay.
Oh, hey, ışıkları kim söndürdü ha?
Say'ı vurmuşlardı. Ben de dedim ki hadi millet kayaların arkasına saklanalım.
Ee, tamam tamam hadi gidelim.
Aa, aa, ay, yakaladım, yakaladım.
Yakala.
Aa, ben de üşüdüm.
Hadi.
Ay.
Ya bizi yakalıyorlar Zabo, şimdi ne yapacağız? Ya bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Sonra aklıma güzel bir fikir geldi.
Hepsini atalım, hepsini atalım.
Hadi yavru Zabumafuzor'un arkasına saklanalım.
Hop, hop.
Onun derisi çok kalın. Kar topu onu rahatsız etmez. O bizi korur. Hadi herkes gelsin.
Aha, şimdi vuramayacaksınız. Hayır hayır, şimdi olmaz. <laughs>
Bana vuramazsınız.
Attım. Attım. Aa!
Gördünüz mü? Zabumafuzor'un arkasında güvendeyiz.
Hop. Attım.
Aha, işte bu kadar. Oh ah oh.
Ah, mesele nedir?
Ha. Ne zaman sıçramaya çalışsam birdenbire dikenler batıyor. Çocuklar, bir problemimiz var galiba.
Evet, sıçrayamayan bir sıçrayan maymun. Sorun bu işte.
Biliyor musunuz çocuklar?
Nedir Zabu?
Acaba...
Ay ay.
Ah, ah, teşekkür ederim.
Elbette.
Ah, ah, sağ olun. Bundan sonra benim zırhım, gözlerim, kulaklarım ve beynim olacak. Beladan uzak durmak için hep onları kullanacağım çocuklar.
Bu harika bir bakış açısı. Bazen tehlikelerden uzak durmak en iyi zırhtır çocuklar.
Mo, Mo artık tabiatta özgürce yaşama vakti geldiğini söylüyor. Güle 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 Mo. Güle güle Avk. İki muhteşem Afrika kirpisi. Mua!
Biri geliyor.
Ördek! O ördek değil, yapışkan ayak. Yani alaca doğan.
Hey yapışkan ayak. Buraya gel dostum. Gel buraya. Bu kalın deriden yapılmış olan eldiven beni onun keskin pençelerinden koruyor.
Ve hayvanseverlerin mesajını bize o pençeler getirdi.
Wow.
Merhaba Kırat kardeşler, selam Zabu. Dün hayvanseverlerle birlikte frisbee oynuyorduk. Ve frisbeemiz kızılgerdan kuşunun olduğu ağacın yanına düştü. Yavru kuşlar yumurtadan çıkarlar ve çıkmaya hazır olana kadar yumurta kabukları onları güvende tutar. İşte ben buna harika yaratılmış bir zırh derim. Her kuş yumurtalarını ağaca bırakmaz. Bazıları yerde gizli yerlere bırakırlar. Bıldırcınlar gibi. Onların yumurtaları kızılgerdanların gibi mavi değildir. Onlarınki kahverengidir. Bu sayede düşmanlar onu çok zor görürler. Bu yüzden hep bastığımız yere dikkat ederiz. Çünkü bir kuş yuvasını ezmek istemeyiz.
Amy bütün hayvanlara karşı çok iyi davranıyor.
Baksana Chris, düşünüyordum da...
Sanırım benim düşündüğümü düşünüyorsun.
Sanırım bir gezi görünüyor.
Dolaba!
Dolaba!
They're going to the closet. They're going on a trip. They're going to the closet to grab their stuff and split.
Ah, bütün eşyalar üzerimize dökülecek. Bunun nasıl bir şey olduğunu biliyorsun.
Aa, üzülme Chris, ben yolunu buldum. E bir şey olmadı.
Going on a cool adventure and they don't know what's in store.
Gidelim.
E, dur, ay, Chris beni bekle. Ay.
Sonra görüşürüz Zap.
Dur.
Hey Martin, geliyor musun?
Ay, evet.
Bir çakal, bir fil ve biz. Ve burası da Afrika oklu kirpilerinin keskin oklarını savunma olarak kullandıkları Afrika'nın geniş arazileri.
Ama biliyor musunuz, etrafa bakındığınız zaman buradaki hayvanların pek azına korunmak için zırh verildiğini göreceksiniz.
Kirpilerin okları gibi görülebilen zırhlardan olmayabilir. Ama bu tehlikeli ortamda hayatta kalmalarına yardım edecek bir şeyler mutlaka onlara verilmiştir. Asıl soru şu, bu zırhsız hayvanlar nasıl hayatta kalıyorlar? Bunun üç unsuru var.
Üç unsur, ben o üç unsurun ne olduğunu anlayamadım.
Aslında sen de biliyorsun.
Üç unsuru var.
Üç unsuru var.
Hızlı yaratılmış bacaklar, uçmak, boyut ve kuvvet.
Uçmak.
Hızlı bacaklar pek çok hayvanın düşmanlarından kaçmak için kullandıkları bir unsurdur çocuklar.
Bakalım biz bacaklarımızı ne kadar hızlı hareket ettirebiliyoruz. Pekala bacaklar, beni yarı yolda bırakmayın.
Zebra bacaklarına uyalım, daha hızlı, daha hızlı.
En sonuna kadar zorluyorum.
Evet bu harika ama bundan daha hızlı gitmeliyiz. Hızlı bir hayvan olmak için rüzgar gibi koşmalısın. Ay, hızlı bacaklarım beni geçtiler.
Ben de benimkilere yetişemiyorum.
Ay!
Oh.
Oh.
<laughs> Sanırım.
İyi misin?
Galiba biz onlardan biri değiliz. Ama hızlı bacakları sayesinde hayatını koruyan ve sürdüren pek çok hayvan var.
Ve kendilerine verilen kanatlarla hayatta kalan pek çok hayvan vardır. Kuşlar bizi ikinci unsura götürüyor. Uçmaya.
Kuşların tehlikeden kaçmak için nasıl uçtuklarını biliyoruz. Peki, bunun için de hafif olmaları gerekiyor. Bu yüzden de zırhları yok. Ama uçma mesafeleri var. Uçma mesafesi kuşların düşmanlarını kendilerine "Hey, bu çok yakın, ben buradan gidiyorum" demeden önce ne kadar yaklaştıklarına denir. Hadi boynuz gagalı kuşun uçma mesafelerini görelim. Hey, oldukça yaklaşmama izin verdiler. Daha yakın. Daha yakın. Yukarı, bu onlar için yeterli. İkisi de gitti. Şimdi sıra üçüncü unsura geldi.
Boyut ve kuvvet. Hiç kimse bir fil sürüsünden daha büyük olamaz. Ve pek çok hayvan fillerle uğraşmak istemez. Aslında fillerin çekindikleri tek yaratıklar insanlardır. Bazen de aslanlardan çekinirler.
Tamam, biz bir filin boyutunda ve kuvvetinde yaratılmadık. Bir kuş gibi uçamıyoruz ve pek de hızlı koşamıyoruz. O halde biz kendimizi bu Afrika açık alanlarında zırh olmadan nasıl koruyacağız?
Bu çok kolay. <laughs>
Ee. Oh!
Oh.
Elbette cipimizle. Bu harika bir fikir.
Ayrıca bu biz insanlar için hayvan buluşma noktasına dönmenin en kolay yolu.
Oo, wow, vay canına.
Acaba Zabu şimdi ne yapıyor?
Hop. Ah, ah.
Hadi bir bakalım.
Ah. Ah, hadi lütfen. Lütfen bir daha yap. Lütfen bir daha yap. Hadi bir daha yap. Hadi hadi hadi.
Üç kemerli tatu bu.
Hadi lütfen bir daha yap. Bir daha yap. Bir daha yap.
Neyi yapsın Zabu?
Oo, topa dönüşüyor. Aynen böyle.
Vay canına.
Aman Allah'ım.
Bir tatu düşmanlarından korumak için top gibi yuvarlanır. Baksanıza ne kadar harika yaratılmış bir zırh bu.
Ve çok sert değil mi?
Evet, onu oradayken yakalayamazsın. Özellikle de kuyruğunun ucu ve başı bir araya geldiğinde, yani tam bir top şeklini aldığında. O zaman yapacak hiçbir şey kalmıyor.
Aa, evet.
Bir de ne var biliyor musun? Tatu'nun karnında yağ yoktur, sırtında var. Bu onun sıkı bir top şekline dönüşmesine yardımcı olur.
Sıkı top mu? Aa.
Başka ne yapabildiğini görmek ister misin? İşte iş başında. Parmaklarının üzerinde etrafta koş bakalım. Evet.
Ah evet, sanırım alışmaya başladım.
Bu kadar uzun pençelerle tırnaklarının üzerinde koşmak zorundasın.
Üzerinde onca ağır zırha rağmen hala çok hızlı hareket ediyor.
Ee, ve o ağır zırhın dışında tatulara yüzebilme kabiliyeti de verilmiştir. İşte böyle yapıyor. İçine bir sürü hava çeker. Bu midesini şişirir ve boyutunu iki katına çıkarır. Balon gibi. Bu sayede de batmadan yüzebilir. Ne kadar ilginç değil mi?
Tatu'nun sırtı kemiksi bir plakadan yapılmıştır. Ama karnında senin de görebileceğin gibi tüy vardır. Bir de şunun burnuna baksanıza. Çok ilginç değil mi?
Ha, maymunların bir top gibi yuvarlanmak için yaratılmadıklarını düşünüyorum. Aa. Ah, ha, maymunlar sıçramak için yaratılmışlardır. Toplardan bahsetmişken bu bana Zabulent'te olan bir şeyi hatırlattı. Ben bir gün Zabulent'te sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, sıçradım. Sonra hayatta inanamayacağım bir şeyi gördüm. Yavru ZOBOOMAFO ağzıyla bir şeyi havaya atıp geri yakalıyordu ve o şey saydı.
Wow.
Evet.
Oh.
A, a, top oynamaya bayılıyorum.
Aa, beni atmayı kes artık, dur.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Atma beni, dur. Aa, oh. Aa,
Aa, harika. Zoboomafuzor. O bir top değil.
Aa, ne?
O say.
Aa, aa, topum. E, topum kaçıyor.
Ha, bekle.
Topum.
Biri yavru Zoboomafuzor'u durdurmama yardım etsin. Sayın top olduğunu düşünüyor ve onu patlatabilir.
Biz yardım ederiz sana.
Oo, yavaş.
Aa, tamam tamam, ben yardım ederim
Dur dedim.
Aa,
Zabu.
Yardım ederiz Zabucuğum.
aa, biz de yardım ederiz.
Dur dedim, dur.
Dur, dur,
Google. Durdur
Gel buraya.
Aa,
Gel
onu, durdur.
topumu
bakayım.
geliyoruz.
Ay,
Durdurun onu.
istiyorum.
yaramaz seni.
Durdurun, durdurun.
Aa, topumu istiyorum.
Aa, o top değil, o say.
Ay tamam. Aa, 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 aa,
Say, o say. Oo.
Aa, aa, aa.
Oo.
Yavru Zoboomafoolar, ben top değilim, ben Sey.
aa, aa.
Aa, zırhlı hayvanlar gerçekten harikalar. Oha.
This animal is a friend of mine, from the tip of his nose to his funny behind. All the friends that we met today are special in their own way. We've all got different names, but we're really all the same. Thanks for dropping by, we're glad you came. These animals are friends of mine. They jump and swim, crawl, fly and climb. One more thing we have to say, go
Bir
Bir hayvanı
make
hayvanı dost edinin.
dost edinin.
Hey!
Sonra görüşürüz. Sanırım ben de eve gideceğim. Hey, aklıma bir fikir geldi. Eve kendi zırhımı giyerek gideceğim. Oha.
Zırh mı? Zırhla işinin bittiğini sanıyordum.
Evet, korunmak için gözlerini, beynini ve kulaklarını kullanacaktı. Ah! Aa, oh.
Aa, Zabu yine kapıyı kapatmayı unuttu.
Yine mi? Bazen bir zırh giyip duvarların içinden geçmeyi istiyorum. Oha.
<laughs> Ay Zabu.
Sonra görüşürüz Zabu.
Merhaba, benim adım Tom ve bu da benim köpeğim Race. Beni kovalamayı çok seviyor.